O gün insanlar gözlerini açtığında güneşli bir hava onları karşılamıştı. Nisan ayının son günleri baharı yaşatıyor ve yazın geldiğinin haberini veriyordu. Evlerin pencereleri belki bir temiz bahar havası almak, belki de kuşların seslerini duymak için tek tek açılıyordu. Ukrayna'nın Belarus sınırında Kiev'in kuzeyinde kalan bu küçük kasaba nispeten soğuk ve yağışlı olan havasına rağmen güzel bir bahar havasıyla insanın içini ısıtıyordu. Takvimlerden koparılıp atılan yapraklardan sonra Pripyat şehrinin evlerinde bulunan duvarlardaki takvimlerde ortak bir tarih vardı. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz seksen altı Cuma. Kiev'e bağlı ve Çernobil nükleer santraline ev sahipliği yapan bu şehir, santral çalışanların aileleriyle birlikte barınmalarını sağlamak için bin dokuz yüz yetmiş yılında kurulmuştur. Yaklaşık elli bin kişinin yaşadığı bu güzel yer, ormanlarla çevrili ve güzel bir doğaya sahiptir. Sabah saatlerindeki sessizliği ilk önce işlerine giden insanların ufak kapı kapatma, ayak sesleri ve selamlaşma sesleri bozdu. Ardından yine bu güzel havanın tadını çıkarmak için dışarıya çıkan çocukların ve diğer insanların sesleri sokakları doldurmaya başladı. Öğle saatlerine gelindiğinde hava durumu yirmi yirmi bir dereceleri göstermekteydi. Çetin bir kışın ardından insanlar özledikleri bu havanın tadını çıkarmak için dışarıda vakit geçiriyorlar, piknik yapıyorlar ve güneşleniyorlardı. Saatler yavaş yavaş ilerlemiş, işine giden insanlar dönmeye başlamış, yerlerine gece vardiyasında çalışanlar geçmişti. Saatler ilerledikçe dışarıdaki ses de azalmaya başlamıştı. İnsanlar evlerine çekiliyor, kapılar sabah açılana kadar son bir kez tıkırtıyla kapanıyordu. Artık sokaklarda gece yürüyüşü yapan az sayıda insan ve eğlenceden dönen birkaç grup genç kalmıştı. Şehir neredeyse sessizdi. Ama bu sessizlik çok uzun sürmeyecekti. Çünkü onlar bu güzel günün tadını çıkarırken bir yandan santralde gün boyu süren bir deney yapılıyordu. Tarihler yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı gece yarısı sıfır bir yirmi üçü gösterdiğinde bir patlama ve ardından ikinci bir patlama daha meydana geldi. İlk başta insanlar ne olduğunu anlamamıştı ve hala dışarıda bulunan insanlar sese doğru döndüğünde gökyüzünde yükselen radyoaktif alevlerin renklerine hayranlıkla baka kalmıştı. Ölümün güzelliği gözlerinin önünde duruyordu. Burada çok kısa bir vaktinizi alacağım. Videolarımı beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız abone olarak, videoyu beğenerek veya yorum yaparak bana bunu gösterebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz seksen altı saat gece sıfır bir. Planlanan deneyin ilk startı verilmişti. Herkes kendinden emin ve kontrollüydü. Bir şeyler ters gidecek olursa acil durum kapatmasından faydalanacaklardı. Deneyin amacını anlamak için öncelikle reaktörleri kısa bir özetleyelim. En basit tabiriyle bu reaktörler uranyumun parçalanarak fisyon tepkimesine girmesi ve bu tepkime ile yüksek miktarda enerji ve ısı çıkarmasını sağlamaktır. Oluşan bu enerji suyu kaynatarak buhara çevirir ve bu güçlü buhar da türbinler sayesinde elektrik enerjisine çevrilir. Tabi böyle güçlü bir enerjiyi kontrol altında tutmak gerekir. Bunun için de çevrede bulunan deniz, göl gibi su kaynakları soğutucu görevi görür. Burada planlanan deney soğutucu kaybı kazası ve şebeke elektriğinin aynı anda kesilmesi durumunu kontrol edebilmek için yapılmıştır. Böyle bir durumda devreye girecek olan acil durum soğutma sisteminin pompaları normalde şebeke tarafından beslenir. Eğer şebeke elektriği de devreden çıkacak olursa elektrik dizel jeneratörleri tarafından sağlanır. Ama elektrik kesintisinden sonra jeneratörlerin devreye girmesi arasında yirmi beş saniyelik bir gecikme vardır. Böyle bir acil durumda reaktörün hemen kapatılması gerekmektedir. Aktif olarak türbinler çalıştığı için bu türbinlerden beslenecek ve sürekli aktif kalacak bir türbin jeneratörünün bu boşlukta kalan yirmi beş saniyelik süre ile soğutma pompalarını besleyip beslemeyeceği kontrol edilecekti. yirmi beş Nisan gece yarısı saat sıfır birde reaktörün gücü düşürülmeye başlandı. Bu işlem kontrollü yapılmalıydı. O yüzden saat öğlen on üçü gösterdiğinde, yani on iki saatlik bir sürede güç yüzde elliye kadar düşürülmüştü. Güç yüzde elliye düştüğünde reaktörde bulunan iki buhar türbününden biri kapatıldı. Tüm buhar gücü diğer türbüne yönlendirildi ve acil durum soğutma sistemi devreden çıkarıldı. Mevcut enerji ihtiyacını da etkilememek için reaktör dokuz saat daha böyle çalıştırıldı ve saat yirmi üç onda güç düşürülmeye devam ederek planlanan seviye olan yedi yüz megawatt seviyesine düşürülmeye başlandı. yirmi altı Nisan saat sıfır sıfır yirmi sekizde en kritik hata yapıldı. Bu seviyelerde kontrol zor olduğundan otomatik modu alıp düşürmeyi daha kontrollü yapmak istediler. Fakat otomatik modu yedi yüz megawatt ayarlamayı unutmuşlardı. Bu hata sebebiyle güç otuz megawatt'a kadar düşmüştü. Bu aşamadan sonra oluşan panik ile beraber işçiler gücü manuel olarak toplamaya çalıştılar ve iki yüz megawatt seviyesinde dengeleyebildiler. Reaktörlerin bu seviyede çalışması tehlikeli olmasına rağmen deneye bu seviyede başlamaya karar verildi. Bu aşamadan sonra iyice kararsızlaşan reaktörde panik havası hakim olmaya başladı. Gece yarısı saat sıfır bir sıfır üçten sıfır bir yirmi üçe kadar yaklaşık yirmi dakikalık bir süre boyunca reaktör kontrol altında tutulmaya ve dengelenmeye çalışıldı. Saat sıfır bir yirmi üçte kumanda panelinde acil durdurma sinyali yandı. Operatör bu butona basınca tüm kontrol çubukları aşağı doğru hareket etmeye başladı. Artık tamamen kontrolden çıkan reaktörde dört saniye içinde güç seviyesi normal değerin yüz katına ulaştı. Gücün kontrolsüz olarak yükselişi sonucu yakıtlar aşırı ısındı, yakıt zarfı eridi, sıcak parçalar suyla temas ederek buhar patlamasına neden oldu. Patlamanın etkisiyle yüz tonluk reaktör kapağı havaya kalktı. İlk patlamadan birkaç saniye sonra bir patlama daha meydana geldi. Görgü tanıklarının ifadelerine göre ilk patlamada kırmızı, ikinci patlamada mavi bir alev yükselmişti. İnsanların meraklı bakışları arasında santralin üzerini dev bir mantar bulutu kapladı. O ana şahit olanlar aslında büyük bir yıkıma şahit olduklarının farkında bile değildi. Videonun son aşamasına geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu konu gerçekten saatlerce anlatılacak detaylar içermektedir. En kısa haliyle size özetlemeye çalıştım. Konuyla ilgili merak ettiğiniz farklı detaylar varsa bana yorumlarda iletirseniz o detaylarla ilgili ayrı videolar hazırlayabilirim. Kaza sonrasında yaşananlarla devam edelim. Güzel ve güneşli bir cumartesi sabahına uyanan insanlar kötü haber almaya başlamışlardı. Santralde meydana gelen kaza kulaktan kulağa yayılıyor, insanlar kendi aralarında konuşuyorlardı. Günlük hayata dair herhangi bir kısıtlama gelmese de Pripyat'tan çıkışlar yasaklanmıştı. O gece siyasi yöneticiler ailelerini şehirden kaçırmaya başlamıştı. Ama insanların çıkışına hala izin verilmiyordu.
Pazar sabahı şehirde yapılan bir duyuru ile insanların acil tahliyesine başlandı. Yanlarına sadece taşıyacakları kadar birkaç parça kıyafet alabilen insanlar otobüslerle tahliye ediliyordu. Kaza sonrası santralde on gün boyunca yangın devam etti ve havaya Hiroşima'ya atılan atom bombasından yüzlerce kat fazla radyasyon yayıldı. Kaza anında bir kişi ölmüş ve ilk müdahaleye gelen itfaiyecilerle birlikte birçok kişi yüksek dozda radyasyona maruz kalmıştı. Kazadan sonra birkaç ay içerisinde yüksek doza maruz kalan itfaiyecilerle birlikte resmi kayıtlara göre otuz bir kişi yaşamını yitirdi. Ama kazanın asıl yıkıcı etkisi daha sonra ortaya çıkacaktı. Kazadan sonra yaklaşık otuz kilometrelik bir alan tahliye edildi. Havaya yayılan radyasyon yüklü bulutlar Türkiye'nin kuzeyi de dahil olmak üzere birçok Avrupa ülkesine yayıldı. Tam sayı hiçbir zaman bilinmese de direkt olarak dört bin kişinin öldüğü, bağımsız araştırma şirketlerine göre de bu kazanın iki yüz bin kişinin doğrudan veya dolaylı olarak ölümüne sebep olduğu yönündedir. Kaza sonrası çalışmalara katılanlar arasında tahmini yetmiş binden fazla kişi kalıcı olarak sakat kaldı. Yine kaza sonrası etkilenen bölgelerde sekiz milyon kişinin radyasyona maruz kaldığı tahmin ediliyor. Patlamanın ardından santral çevresindeki ağaçlar radyasyon etkisiyle kızıl renge döndü ve çevredeki tüm hayvanların tamamına yakını yok oldu. Günümüzde hala daha tarım ve yapılaşmanın yasak olduğu bölge bir hayalet şehir şeklindedir. Radyasyon yayılımını engellemek için reaktörün üstü ilk başta beton ve çelik alaşımlı bir yapı ile kapatıldı. Ama zamanla bu yapı zarar görünce iki bin on altı yılında yapılan ve hala daha orada bulunan kenar uzunlukları yüz altmış dört ve iki yüz elli yedi metre olan yüz on metre yüksekliğinde ve otuz altı bin iki yüz ton ağırlığındaki özel çelik çadır reaktör bloğunun üzerini tamamen kapattı. Günümüzde Pripyat şehrinde radyasyonun azaldığı bölgelere turizm amaçlı turlar düzenlenmektedir. Bazı bölgelere ve bazı binalara girilebilen bu turlara belki de bir gün yolumuz düşer ve terk edilmiş bir binanın içerisinde yaşanmış onca acının arasında adeta zamanın durduğuna tanık olacağımız bir takvim yaprağı buluruz. Bir önceki gün gibi koparılmaya fırsat bulamamış, yıllardır bekleyen ve üzerinde yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı Cumartesi yazan bir takvim yaprağı.